Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarım ne oynuyoruz? Bugün arkadaşlarım sizlerle beraber Brookhaven'daki roleplay'imizin 3. videosunu çekiyoruz arkadaşlarım. O zaman hemen roleplay'imize geçelim. Bu arada Robux'um geldi mi diyecek olanlar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada 32 Robux'um var. Size gözüküyor mu bilmiyorum. Ekran ayarlamıştım çünkü. Gözüküyor mu hiç bilmiyorum ama gözüküyordur inşallah. Gözükmüyorsa da diğer videolarımda göstereceğim. Gerçekten de verdi arkadaşlar. Ben aslında 67 Robux daha çekebilirim <laughs> ama unutmuşum, videomdan izler belki bakarım. Daha da coin biriktiriyorum. 670 miydi? 600 öyle bir şeyler coin'im var. Şimdi o zaman sizleri arkadaşlar çok da bekletirmeden role play'imize geçelim arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Öğretmenim siz daha ne kadar kalacaksınız? Yani kaç gün oldu? Neden hala gitmiyorsunuz öğretmenim? Hala kalıyorsunuz. Neden peki? Yağmur yine de kalmak istiyorum ben seninle beraber. Hem seninle kalmak çok güzelmiş. Ya teşekkürler öğretmenim. Sizinle kalmak da çok güzel. Yağmur bir dakika, birisi aramış beni. Kim aramış bir bakmam lazım hemen. Kim aramış öğretmenim? Ben de bir bakabilir miyim? Dur Yağmur bir dakika. Şöyle ben bir konuşayım hemen geleceğim. Sen yukarıya çıkar mısın? Tamam peki öğretmenim. Kim acaba aradı ya? Çok merak ettim. Kendi odama gideyim bari. Çok merak ettim. Kiminle konuşacak acaba öğretmenimiz? Merhaba müdür bey. Evet. Evet benim. Tamam müdür bey. Hoşçakalın. Bay bay. İyi günler. Ne müdür bey mi? Azıcık sesler geldi. Müdür bey gibi bir ses geldi. Ne sesiydi o ya? Anlamadım. Öğretmenimiz orada. Gidip bir sorayım. Öğretmenim ne oldu? Kim aramış? Yok Yağmur, çok da önemli değil yani. Tamam öğretmenim de ne oldu? Yok Yağmur bir şey dedim ya. Peki öğretmenim. Ama benim bir yere kadar gidip gelmem lazım. Dışarıya çıkacağım, hemen geleceğim, tamam mı? Sen evde kal. Ama ne oldu ki öğretmenim? İşte Yağmur, tamam mı? Sen evde kal, ben hemen geleceğim. Peki öğretmenim. Sen yukarı çık Yağmur. Tamam öğretmenim. Yukarı çıkayım bari ben de. Ne oldu ki acaba? Kiminle konuşacak ki? Çok da hızlı gibi yani. Beni de yanına çağırmadı öğretmenimiz. En iyisi yanında gitmem lazım. En iyisi. Yağmur ben çıkıyorum, hadi bay bay. Bay bay, bay bay öğretmenim.
Galiba şimdi arabaya binecek. Şuradan bir bakayım da ben. Şöyle bir bakayım pencereyi açıp da. Acaba nerede öğretmenimiz? Arka tarafı gösteriyor burası. Ön pencere yok mu ya? Şuradan bakabilir miyim kendi odamın penceresinden? Aha, görebiliyorum. Nerede ki öğretmenimiz? Ne yapıyor? Nerede? Göremiyorum. Gözükmüyor buradan da. Peki öğretmenimin odasından gözüküyor mu ki? Pek de buradan hiç gözükmüyor resmen ya. Ne oldu ki? Hızlı hızlı gitti. Ne oldu acaba? Nerede ya? Göremiyorum ben. Nerede? Aha, gördüm orada. Arabaya mı binecek? Yo, bir yere oturdu. Şimdi arabaya bindi. Gidiyor. <gasps> Benim de hemen hızlı hızlı gitmem lazım. Ya hemen hızlı hızlı gitmem lazım benim de. Ay, garajın anahtarını unuttum ya. Bu pencereleri kim açtı ya? Ne oldu? Neyse ben bir içeriye gireyim. Anahtarı alayım. Yağmur, kapıyı açar mısın benim? Tamam öğretmenim. Açtım öğretmenim. Tamam. Uy, takıldım Yağmur. Yağmur, bana yukarıdan arabanın anahtarını getirir misin? Unutmuşum da arabanın anahtarını. Peki öğretmenim. Kesinlikle bir arabayla bir yere gidiyor ama nereye işte? Alın öğretmenim. Teşekkürler Yağmur. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Benim de çatı katından hemen almam lazım ya. Arabam yok. O zaman kaykayımla gitmem lazım. Oo, üf. Ne yapacağım ki ben şimdi ya? Hemen yukarıdaki çatı katındakini alayım. Hemen şöyle garajı da kapatayım ve öğretmenimiz orada. Eyvah, daha gitmemiş. Duruyor. Neden orada duruyor? Ben anlamadım. Gidiyor. Nereye gidiyor? Okula mı gidiyor? Yağmur yağıyor. Ya ne yapacağım ben? Evet, okula gidiyor galiba. Hemen hızlı hızlı benim de gitmem lazım. Hızlı hızlı gitmem lazım benim de. Ne yapacağım ben? Hii, kesin okula bile vermiş olabilir. Hemen hemen merdiven almam lazım evden. Çatı katında bir tane kaykayım var. Hemen onu almam lazım. Öğretmenimiz neden böyle şey yaptı ya? Ya korkmaya başladım ben de. Ay, evden de korkmaya başladım. Tek başıma olduğum için bazen korkuyorum. Şimdi aldım hemen. Hemen dışarıya çıkmam lazım. Aa, korktum ya. Hemen kapatayım, bir daha da içeriye girmeyeceğim zaten. Hemen hızlı hızlı.
Şuraya koymam lazım. Şuraya koyabilir miyim? Ya yanlış yere koydum. Ah, tamam şimdi koydum. Ah, çıkabilir miyim ben buradan? Çıktım. Çatı katında buradaydı. En son gördüğümde buralardaydı. Şu çalılıkların içinde mi? Buldum işte burada. Hemen almam lazım. Hemen. Ay bu kaykay. Hemen scooter almam lazım. Ha. Aldım. Hemen gitmem lazım. Ay. Ay düştüm ya. Neyse. Neyse ama ya. Hemen benim gitmem lazım öğretmenimizin yanına. Ya nereye gittik acaba? Onu da bilmiyorum ki. Nerede acaba ya? Çok merak ediyorum. Uf, nereye gitsem ki? Tek başıma da yani şey yapamadım. Öğretmenimiz nereye gitmiş olabilir ki? Müdür diyordu, okul diyordu. Okula mı gitmiş olabilir ki acaba? Bir okula bakmam lazım benim ya. Okula gideyim en iyisi. Bakayım şurada mı öğretmenimiz diye. Göremiyorum da çok yağmur yağıyor. Hey, orada öğretmenimiz duruyor. Neden bekliyor orada? Hızlı hızlı şuradan geçmem lazım. Orada kim vardı ya? Ha, kimse yokmuş. Tamam, ben yanlış görmüşüm. Yine bir geçti orada. Kim var orada ya? Orada biri mi var? Kim var orada? Hey, öğretmenimiz beni fark etti galiba. Kim var orada? Kedi mi acaba ya? Ne? Kim var burada? Kim var acaba ya? Neyse. Çok zaman kaybettim zaten. Hemen hızlı hızlı gitmem lazım. Oh, ucuz kurtuldum ya. Oh, hemen hemen öğretmenimizin yanına gitmem lazım. Şöyle skuterumu da bırakayım da. Böyle orada okula giriyor. Okula giriyor. İnanamıyorum. Okula girdi. Benim de okula girmem lazım. Orada müdür bekliyor. Müdür bir şeyler yapıyor. Student seçmeden giremem. Orada. Eyvah, ne yapacağım ben orada. Orada, orada, orada. Hemen. Neyse gireyim ama ben de. Orada. Çok sessiz olmam lazım. Ne yapacağım ben şimdi ya? Buyurun müdür bey, beni çağırmışsınız. Ne? Öğretmenimiz mi çağırmış? Ne oldu ki? Bir dinleyeyim, dinlesem mi? Hiç bilmiyorum. Hemen şöyle içeriye gireyim de bir bakayım. Acaba kimler var? Buyurun müdür bey, beni çağırmıştınız. Ne için çağırmıştınız?
Şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Söyleyin. Ela'nın annesi dün beni aradı. Evet. Dün dedi ki benim kızıma 10 soru sordum. Sadece 2-3 tanesini bile bildi dedi. Öğretmeni bunlara hiç mi bir şey öğretmiyor dedi. Nasıl ya? Ben çok da güzel öğretiyorum ya. Nasıl öğretemiyorum? Diğer o anlamıyor işte. Ben parmak kaldırın çocuklar diyorum. Hiç yani parmak kaldırmıyor. Bilmiyorum ama annesi bu davranışınızı hiç sevmedi. Yani sanki şöyle sanıyor. Bazı çocukları çalıştırıyorsunuz, bazı çocukları çalıştırmıyorsunuz diye sanıyor galiba. Hiç öyle şey olur mu ya? Ben öğretmenim, öğretmen. Yani böyle hiç kimseye okutmak istemeyen bir öğretmen değilim yani, tamam mı? Bilmiyorum ama beni arasın dedi. Tamam, evet, tamam, eve gidince arayacağım. Bu kadar mıydı? Evet, bu kadardı. Görüşürüz o zaman. Peki, görüşürüz hanımefendi, öğretmen hanım. Of, ne oldu ki acaba ya? Of ya. Öğretmenimize ne olmuş? Öğretmenimiz geliyor. Kapıda galiba. Hemen eve gitmem lazım benim hızlı hızlı. Öğretmenimiz şimdi gelecek. Arabası da burada. Hemen kaykayım nerede? Kaykayım nerede? Burada kaykayım. Hemen hızlı hızlı benim gitmem lazım eve. Öğretmenimizin beni fark etmemesi lazım. Yoksa öğretmenimizi üzerim. Her şeyi anladım artık. Biliyorum her şeyi. Ya Ela, sen kendin hiçbir şey anlamıyorsun. Öğretmenimizle ne alakası var ya? Bir de annesine söylemiş, şikayet ettirmiş. Yani benim anladığım kadarıyla. Ela ya, öğretmenimiz gitmesin. Öğretmenimizin gitmesini istiyor kesin Ela. Şu tarafı koyayım kaykayımı da. Buradan atlamak çok eğlenceliymiş. Ama bazen acıyor bizim. Neyse. Eve gireyim ben hemen ya. Sanki hiçbir şey yapmıyor gibi davranayım. Ya ne yapabilirim ki Ela için? Hemen eve gideyim ya. Yağmur ne yapıyor ki acaba? Çok merak ettim. Hemen eve gideyim, belki Yağmur gelmemi istiyordur. Hemen gideyim ya. Şöyle arabama da bineyim. Şöyle teacher'larımı da kaldırayım artık. Kaldırdım teacher'larımı da. Yani öğretmenliğimi kaldırdım. Hemen arabama bineyim de gideyim artık ya.
Oh, artık gitme vakti geldi. Hemen evime gideyim artık ya. Of. Benzinciye de uğrayayım da bari. Benzinimi de doldurayım gitmişken. Dışarı çıkmışken tam şey yapayım artık ya. Benzinci neredeydi ki onu unuttum. Şuralardaydı galiba. Arabam da çok hızlandı. Biz hemen hızlandı ya. Yeşil ışığı. Geçtim. Ay şurada benzinci. Tamam. Geldim. Uy dur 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 dur. Hah, tamam. Şöyle. Şu tarafa koymam lazım tam. Heh, bu taraftan şu şekilde. Heh, tamam. Tamamdır, koydum. Şöyle. Hemen parası, yani kartı da geçireyim. İlk önce bir yıkatayım arabayı ya. Araba kaç gündür yıkanmıyor. Hemen şöyle yıkamayı da açayım. Yıkanmayı açayım ve açtım. Hemen hızlıca girmem lazım. Ay buralar çok kötü. Tamam ben çıkayım ya. Ben çıkayım, araba girsin. Arabayı nasıl çekleyeceğim ama ben hiç bilemiyorum ya. Of, ne yapacağım? Şöyle arabayı iteyim de bari. Hemen şöyle hızlı hızlı. Ay üstüne bindim arabanın ya. Hemen şöyle itekleyeceğim. İtekliyorum ve itekledim. Ay çok ileri gitti. Çok ağırmış arabada ya. Oh, acayip ağır. Şöyle hemen yıkamayı da açayım. Şöyle yıkansın bir güzel araba ya. Kaç gündür de yıkanmıyordu. Yıkanıyor şimdi. Hemen yıkansın araba. Bekliyoruz. Bitmek üzere galiba. Ah, sonunda bitti. Şimdi de benzine koydurtayım. Şöyle hemen. Ay, geriye doğru gitmek çok zor. Bir yerde çarpacaktım. Ay çarpıyorum resmen ya. Aa, dur dur dur. Her tarafı yıktım ve geçtim ya. Şöyle şu şekilde. Tamam. Bağlandı şimdi, benzini dolduruyor. Doldursun bakalım benzini de. Hemen dolsun da bari benzin de yani.
Doldu galiba. Doldu mu? Doldu. Sonunda artık eve gidebilirim. Oh, Yağmur da merak etmiştir. Hemen eve gideyim ben de artık ya. Ay. Şöyle. Ya yanlış yoldan mı? Ha, doğru yoldan gidiyorum. Şuradan yukarı. Şuradan çıkacağız. Tamam. Biliyorum. Unutmamışım yolu. Oy, her tarafı çarptım. Hemen hemen şöyle garaj kapısını da açayım. Ve açtım. Öğretmenimizin gelmesi neden bu kadar uzun sürdü ki? Bakayım ne oldu ki? Öğretmenim merhaba. Merhaba Yağmur, geldim ben. Ne oldu öğretmenim? Neden gittiniz? Yo, hiç öylesine. Yani gezdim geldim. Beni neden çıkartmadınız öğretmenim? İstersen seni de gezdireyim şimdi. Evet öğretmenim, çok isterim. Tamam hadi bin arabaya. Gidiyoruz Yağmur. Hemen hızlı hızlı gidelim şöyle. Nereye gezmek istersin peki? Bilmem öğretmenim, her taraf olur yani. Ben gezmeyi sevdiğim için her tarafı kabul ederim. Dönemiyoruz bu arada, <laughs> onu söyleyeyim Yağmur. Neden dönemedik biz? Öğretmenim neden dönemiyoruz? Bilmiyorum Yağmur, kaldık böyle. Öğretmenim dönemiyoruz. Diğer evlere geçtik resmen. Ah, takıldık, inanamıyorum. Ve çarpmadık neyse ki. Ya ne oldu? Ya öğretmenim ne oluyor? Yana neden gidemiyorsunuz? Bilmiyorum Yağmur, çok garip. Evet Yağmur, sonunda döndürebildim arabayı. Tamam öğretmenim. Şimdi nereye gitsek ki? Oyun alanına gidelim mi? Olur öğretmenim, gidebiliriz. Tamam o zaman şimdi oyun alanına gideceğiz. Öğretmenim ama buradan oyun alanına gidilmiyor ki. Yağmur gezelim diye. O yüzden yolu uzattım. Bak hem diğer komşu arkadaşlarımızı da gördün. Evet öğretmenim çarpacaktık. Öğretmenim çarpacaktık. Dikkatli olun. <clears throat> Tamam Yağmur, dikkatli olacağım. Çarpacağız öğretmenim. Çarpmadık. Öncelikle markete gidelim mi? Kırmızı ışık yanıyormuş. Evet öğretmenim ya. Keşke dönmeseydiniz. Yağmur ya.
Hadi bakalım. Hızlı hızlı şöyle birisi bindi arabaya. Arabaya neden biniyorsunuz? Hızlı hızlı şöyle kaçalım da bari. Şöyle yeşil ışık yandı. Bizim hemen hızlı hızlı gitmemiz lazım. O da bizi mi takip ediyor? Yo. Bizi de takip etmiyor. Ha tamam. Gidiyor. Şimdi ben yolu uzattım Yağmur, tamam mı? Şuradan aslında buradan böyle gidilmesi gerekmiyor. Ama ben yolu uzattım, tamam mı Yağmur? Tamam öğretmenim, peki. Gezelim diye o yüzden yolu uzatıyorum ben. Tamam öğretmenim. Burası çıkmaz. Burası da çıkmaz. Bir dakika bakıyorum, buralar çıkmaz mıydı? Buraları kapatmışlar galiba. Buralar açıktı diye hatırlıyorum ben Yağmur. Bilmiyorum öğretmenim, ben bilmiyorum çünkü. Peki Yağmur. Buralar açık. Birileri var galiba şuralarda. Neyse buradan dönelim de artık gidelim yani, çok dolaştık. Evet öğretmenim, hemen gidelim. Sonra daha gezeriz Yağmur. Tamam öğretmenim. Burada da kırmızı ışık yanıyor. Evet Yağmur, maalesef burada da kırmızı ışık yanıyor. Hadi bakalım, bekleyelim kırmızı ışığın gitmesini. Hadi yeşil ışık, yeşil ışık, yeşil ışık, yeşil ışık. Hadi bekliyoruz seni yeşil ışık. Biraz önce şöyle geriye gittiğimizde yanmıştı yeşil ışık. Yine yanmadı. Ters yönden mi gitsek? Ama öyle de daha çok uzatmış oluruz öğretmenim. Heh, şimdi yandı. Evet Yağmur. Hemen şöyle oyun alanına geldik. İnebilirsin Yağmur. Yağmur, hangi oyuncağa binmek istiyorsan binebilirsin. Ay öğretmenim, burada çok güzel oyunlar var. Evet Yağmur, o yüzden getirdim. Ben şu play yazan oyunu oynamak istiyorum. Aa, bu çok güzel bir oyun. Evet, ben de şu motorlu oyunu oynayacağım. Bu da çok güzel gibi. Şöyle o hadi. Ya ben de şunu oynayacağım ya da ya. Oo, bu oyun gerçekten çok güzelmiş Yağmur, sen de oyna. Öğretmenim hangi oyunu? Değişik bir oyun işte <laughs> Yağmur. Öğretmenim ben de şunlara binmek istiyorum. Bunlar parasız mı acaba? Hiç bilmiyorum. Parasız galiba. Para istemedi çünkü. Para isteseydi başlatmazdı. Para verin falan derdi. Şöyle ben tekrardan bu oyunu oynayacağım. Çok güzel bir sürü puan kastım. Herkes de puan kasmış ya. Bu makineleri <laughs> alabiliyor muyuz?
He, şu bulmaca gibi. Çok güzel bir oyun bulmaca. Öğretmenim bence siz de oynayın. Bulmaca çok güzel. Yağmur yine sen ders peşindesin. Evet öğretmenim. Üst katta ne var? Pasta, yani doğum günü kutlaması vardı galiba. Evet, hala burası doğum günü kutlaması olarak yapılıyor. Evet, öyleymiş hala. O zaman hemen şey yapalım, gidelim Yağmur. Tamam öğretmenim. Hemen gidelim o zaman. Eve giderler. Öğretmenim biz Ela ile konuştuk. Beraber ortada buluşabilir miyiz? Bilir miyiz? Yani en ortada. Peki Yağmur, buluşun. Yani Ece ile öğretmenim, Ela diyorum ya. Ela zaten gelmez öğretmenim. Evet Yağmur gelmez. Hadi o zaman git bakalım. Tamam öğretmenim. Çok güzel bir sürpriz olduğunu söyledi ama bilmiyorum ne sürprizi olduğunu. Ela nerede kaldı ya? Ben kaç dakikadır Ela'yı bekliyorum ama bir türlü Ela gelmedi. Nerede ki Ela? Burada bir mor araba gibi bir şey var. İçindeki Ela'ya çok benziyor. Kim ki acaba o? Ya çok zengin galiba. Keşke ben de zengin olsam. Ne? Nasıl yani? İnanamıyorum. Ece kankam bu. Selam kanka. Selam kanka da bu ne? Ne bu? Yani bu ne? Ne ya? Baksana elimdekini görmüyor musun? Para ve araba. Ya ama sen bu yaşta nasıl ehliyet aldın? İşte aldım ya. Annemle babamlar aldı ve ben de araba kullanmasını çok iyi biliyorum. Kanka yani. Nasıl yani ya? Ne nasıl yani ya? Bu paralar peki? Biz bir yerden 1 milyon dolar aldık. Nasıl yani? Nasıl 1 milyon dolar aldınız? Hatta bir 10 milyon da diyebiliriz ona. Nasıl aldınız? Böyle bir site varmış. Orada da bayağı bir coin biriktirdik ve 10 milyon dolar aldık. Yani 10 milyon. İnanamıyorum. Şu sitenin adı ne? Söyleyemem çünkü sen de zengin olursun öyle. Ama olsun, ne olacak? Olsun kanka, söyleyemem dedim ya. Hadi. İstersen şöyle bir kafeye gidelim.
Telefon mu çalıyor? Alo anne. Efendim. Ha tamam anne, hadi bay bay. Annem aradı, benim gitmem lazım. Belki sonra oynarız, tamam mı? Ve bir daha da pek fazla benimle konuşma. Ben pek fazla artık senin gibilerle konuşmayabilirim de o yüzden yeni özel okula yazıldım. Haberin olsun. Hadi bay bay kanka. Kanka. Aman nasıl ya?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gaz, elinde saz hep beklemiş gözleri.
Evet arkadaşlarım, bu roleplay'imizin de sonuna geldik. Nasıl bir roleplay oldu? Bence çok güzel bir roleplay oldu arkadaşlar. Ben gerçekten bu roleplay'i çok sevdim. İlk iki bölümü de çok güzeldi. İzlemeyenleriniz varsa da arkadaşlarım aşağıda linkini bırakabilirsem bırakıyorum arkadaşlar. İzlemeyenler birinci ve ikinci bölümümüzü de izleyebilirler arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Eğer bu videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bu roleplay'imizi de sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı, daha da fazla gelmesini istiyorsanız daha da fazla like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.